Arka Sokaklar yeni bölümde neler bizleri bekliyor? Yeni bölümde neler olacak? Mesut geri dönecek mi? Eski oyunculardan Ali dönecek mi? Bunların hepsi ve daha fazlası bu videoda olacak. Mesut diziye dönsün. Dizi isteyenler yorum kısmında kendini belli etsin. Bakalım kaç kişi istiyor? Sayımızı mutlaka görmek istiyorum. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçebiliriz. Önemli sahneler bizler ile kendilerini karşı karşıya bıraktı. Ünal ile Rıza Baba arasında bir çekememezlik, yeni olaylar olacak. Fakat şöyle bir durum var. Ünal tek başına kalacak. Kadir de artık ekibe geçtiği için ekip durdurulmaz olacaktır diye düşünüyorum. Pekala Ünal nasıl çıkacak? Ünal kötü yollara çıkacağı için diziden ayrılacaktır. İzlediğiniz için teşekkür eder. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.